Bavulları almadan nereye gider? Herkes gitti diyor ama gidişini gören bir kişi bile yok. Ebru Hanım?
Oğuz Bey, bir haber var mı? Ben artık gerçekten çok endişelenmeye başladım.
Hayır yok. Ben de Fırat abinin evine geldim belki bir şeyler bulurum diye. Gitmek için hazırlık yapmış. Ama valizi burada. Yani bence bir yere gitmedi.
Bir şeyler olduğunu biliyordum. Hemen geliyorum.
Tamam.
Lan hay içine.
Fırat Bey'den haber var mı? Kimse aradı mı? Evinde bir geniş çaplı araştırma yapacağım. Fırat Bey'i en son ne zaman gördünüz?
Ya ne bileyim ben, çetelesin mi tutayım onu? Ben onun evine yerine uğramam ki. Lan. Lan!
Ahmet, bugün Fırat'a düşen arabayla ilgili bir ihbar var demiştin. Ne oldu o?
Evet komutanım. Emriniz üzere tekneyle açıldık. Göze çarpan bir şey olmadı. Hem ihbar eden mevki vermeyince biz de nerede arayacağımızı bilemedik.
Arayan numarayı geri aradınız mı? Kime aitmiş?
Ankesörlüden aranmış komutanım.
Tamam. İhbar asılsız olabilir ama siz yine de bir dikkatli olun. Nehirde teknelerle bir arama daha yapın.
Emredersiniz komutanım.
Bir haber var mı?
Hayır, yok.
Ne teknesi o?
Başka bir olayla ilgili bir ihbar vardı da.
Valizi burada dediniz.
Evet, telefonda da söylediğim gibi. Gitmek için hazırlık yapmış, valizini toplamış ama valizini almadan neden apar topar gitsin ki?
Ne demek istiyorsunuz?
Şu an için bir şey söylemesi zor. Ama sizin de söylediğiniz gibi kimseye haber vermeden, kimseyi aramadan, valizini almadan gitmiş olması açıkçası benim kafamda soru işaretleri oluşturuyor.
Oğuz Bey, bakın eğer söylemeye çekindiğiniz bir şey varsa, yani Baran burada diye söylemiyorsanız...
Eğer bir şey öğrenirsem bunu sizden gizlemem Ebru Hanım. Bu konuda bana güvenebilirsiniz.
Abla, Baran arıyor.
Hayırdır? Alo?
Ya ana kaçtır arıyorum. Neredesin sen?
Oğlum benim telefonum odada kalmış da o yüzden. Söyle, ne diyecektin?
Sana bir şey diyeceğim de telaşlanma.
Hayırdır Baran?
Biz dayımın evindeyiz. Oğuz komutan da var burada. Dayım valizi almamış. Yani Almanya'ya gitmemiş.
Ne diyorsun Baran sen?
Vallahi biz de bilmiyoruz. Seni aramadı değil mi?
Yok oğlum, arama da arasa ben söylemez miyim?
Tamam ana tamam. Sen kimseye bir şey söyleme. Babaannem de telaşlanmasın şimdi. Ben seni arayacağım.
Tamam. Sen hiç merak etme. Hadi görüşürüz oğlum.
Haydi.
Abla, bir şey mi oldu?
Ne oldu teyzem kızı, bir kapı çalmak yok mu?
Abi, Fırat abim gitmemiş diyorlar. Baran aradı şimdi.
O nereden çıktı ya?
Oğuz Bey gitmiş abimin evine. Etrafa bakınmak için, herhalde bu hırsızlık meselesi için. Valizi görmüş. Sen bana gitti demedin mi? Abi bak, benden gizlediğin sakladığın bir şey yok değil mi senin?
Ya teyzem kızı, nereden çıktı bu valiz? Hastahanenin önünde konuştuk, ağlaya ağlaya arabasına bindi gitti. Eve dönüp kazak pantolon derdine mi düşecek adam ya?
Ya abi benim içim rahat değil. Biz çok fazla yalan söyledik.
Sen şimdi onu bunu bırak da benim tesbih orada kaldı.
Tesbih mi? Ee, ne olmuş?
Teyzem kızı ne demek ee ne olmuş? Şimdi ben Oğuz'a, Fırat'a gittim, Baran meselesini söylemesin diye ikna etmeye, bu sırada da tesbihimi düşürmüşüm mü diyeceğim? Ha? Şüphe çekmemek gerek. Oğuz peşini bırakmaz, Ebru'ya falan bir şey der. Uğraşmayalım şimdi onlarla. Oğuz bulunca soracak bu ne diye. E ben de Oğuz'a Fırat'la epeyden beri görüşmediğimi söyledim. Yalancı durumuna düşmeyeyim yani.
Abi ben de bir sürü yalan söyledim. Ya benim kimliğim, çantam o arabada kaldı.
Ya tamam teyzem kızı, çıkartırız bir kimlik. Şimdi derdim bu mu senin?
İyi de abi yalan söylemek benim hoşuma gitmiyor.
He tamam o zaman. Ben Baran mevzusunda ikna etmek için gittim de olsun bitsin. Ya bulaştırma herifi. Tam kapandı gitti derken.
Ne yapayım ben peki abi? Allah aşkına sen söyle. Ya Baran her soru sorduğunda benim yüreğim hopluyor. Ne cevap vereceğimi şaşırıyorum ben.
Fırat'ın evine git, tesbihimi al gel.
Olmaz.
Ne demek olmaz?
Ya Oğuz Bey sürekli oralarda dolanıyor. Adam beni görse ben ne cevap vereceğim?
Bir şey demeyeceksin Narin. Abinin evi değil mi? İstediğin zaman gidersin. Kimseye hesap vermek zorunda değilsin.
Ben artık kimseye yalan söylemek istemiyorum abi.
Bana bak Narin. Senin sırrın için bin takla atayım ben. Yalanları ipe dizeyim.
İyi tamam. Gider alırım tesbihini.
Haydi.
Abla ne oluyor?
Durum gittikçe ciddileşiyor. Ama yine de siz kimseye bir şey söylemeyin. Özellikle de Kadriye Ana'ya. Durumu malum.
Tamam. Ben anama da söyledim. O da kimseye söylemeyecek. Babaannemi senden fazla düşünüyoruz, merak etme sen.
Oğuz Bey, yani bunu söylemeye dilim varmıyor ama acaba hastaneleri falan da bir kontrol ettirsek mi?
Çocuklara söyleyeyim, bir kontrol yapalım.
Allah'ım umarım Fırat sağ salim çıkıp gelir.
Ya tamam, sen de en kötüsünü düşünme hemen. Eminim dayım iyidir. Yani belki Sedef'le ilgili aklı karıştı. Yalnız kalmak istedi.
Umarım dediğin gibi basit bir şeydir. Peki bu hırsızlık olayıyla ilgili bir gelişme var mı? Yani Fırat'ın apar topar gitmesinin bununla bir bağlantısı olabilir mi?
Araştırmaya devam ediyoruz. Çocuklar geniş çaplı araştırma yaptılar. Bize her olasılık üstünde duruyoruz zaten. Pardon. Bir haber var mı?
Yok komutanım. Bütün sahil şeridini aradık. Görünürde bir şey yok.
Anladım. Ahmet, Fırat abiyle ilgili bir gelişme var mı diye hastaneleri bir kontrol edelim, olur mu?
Emredersiniz komutanım.
Ha.
Bir gelişme mi var?
Bir şey mi biliyorsun?
Hayır, başka bir ihbarla ilgili.
Ben Antep'e gidiyorum Ayşe'yi görmeye. Bir şey olursa sen bana haber verirsin.
Tamam, konuştuklarımızı unutma.
Tamam.
Sen bizi mi dinledin Melek?
Hayır dinlemedim. Ama bir şey oldu ortada. Neden bu kadar korktun Baran arayınca? Kendal abimle ne konuştunuz?
Ee, abimle bir şey konuşmadık. Yani önemli bir şey değil canım. Melek, bak anama sakın bir şey söyleme. Yani bir şey olduğundan değil. Biliyorsun kadıncağızın kalbi falan şimdi yanlış şeyler düşünüp kendine telaş etmesin diye, değil mi?
Abla ne oluyor söylesene.
Melekciğim bir şey olduğu yok. Ya Baran aradı. Dayısının evindeymiş. Abim valizini falan almadan gitmiş. Çocuk da telaşlanmış, dayım gittiyse niye valizini almadı diye.
Evet. Neden valizini almadan gitsin ki?
Ne bileyim ben. Bana da hiçbir şey söylemeden gitti. Ben nereden bileyim ki? Kızının heyecanıyla her şeyi öyle bırakıp gitti herhalde. Ne bileyim ben. Neyse benim çıkmam gerek.
Nereye?
Fırat abimin evine.
E dur ben de seninle geleyim.
Yok olmaz. Yani Baran beni orada bekliyor. Ayşe ile biraz sıkıntıları varmış. Ana gel bir konuşalım dedi. Şimdi sen de gelirsen çocuk rahat konuşamaz. Ben bir gidip bakayım ne oluyor. Tamam mı? Hadi görüşürüz.
Var bir şeyler sende ama.
Narin.
Ebru kızım, nasılsın?
Teşekkür ederim.
Nereden böyle?
Atölyeden geliyorum. Siz nereden?
Eski birkaç dost ziyareti. Hala bir haber yok mu?
Yok. Fırat'ı arıyorum ama hala kapalı telefonu.
Merak etme kızım. Kızına kavuşmuştur. Aramayı unutmuştur.
Umarım öyledir. Ama benim içim rahat etmiyor yine de.
Oğuz, senin ne işin var burada?
Aynı şeyi ben de sana soracaktım.
Şey ben... Baran aradı da beni. Abim valizini almadan gitmiş. Ben de merak edip geldim.
Neyi merak ettin?
Şey merak ettim. Yani Baran aradığında bana hırsızlık olayından bahsetti. İşte abim de öyle apar topar gidince ben de gelip bir kontrol edeyim dedim.
Anladım.
Sen ne yapıyorsun burada?
Ben de gözden kaçan bir şeyler var mı diye kontrol etmek istedim sadece.
Hmm. Peki, ben gideyim. Teyzeme haber vermeden çıkmıştım. Merak etmesin beni.
Hala aynı kararında mısın?
Oğuz bak. Bunu tekrar tekrar konuşmak ikimizi de sadece üzer. Böyle olmak zorunda. Söyledim sana. Ama kızınla aranı düzeltmene çok sevindim.
Evet. Her şey düzeldi diyemem ama en azından bana artık yokmuşum gibi davranmıyor.
Çocuk işte. Anlaması için zaman lazım. Ona zaman ver. Ben gideyim, hoşça kal.
Narin ne oldu? Nerede kaldın ya? Kaç saat oldu? Aldın mı?
Aldım, buyur.
Oh be.
Teyzemin yanındaydım, gelemedim. Ödüm patlıyor zaten dikkat çekeceğim diye.
Gören olmadı değil mi?
Oğuz Bey geldi tespihi alırken.
Ya bu adamın işi gücü yok mu sabahtan beri orada?
Korkma korkma, anlamadı bir şey. Ben eve bakmaya geldim dedim. Abi benim içim hiç rahat değil ya.
Niye teyzem kızı?
Abi niyesi mi var? Ya Fırat abim telefonunu açmıyor. Tamam anladık bu adam gitti ama kızı Sedef'e ulaşmak için de mi açmadı bu telefonu?
Ya teyzem kızı amma eşeğin ha. Fırat bu. Ne bileyim telefonu yurt dışına falan kapalıdır herhalde.
Benim içimde kötü bir his var abi. Başına bir şey gelmiş olmasın.
Bir şey olmaz. Kızına kavuştu ya, unuttu hepinizi. Sen de rahat et. Onun için böylesi daha iyi. Tamam mı? Narin, sağ ol.
Alo. Bir ihbarda bulunacaktım ben. Adım mı? Çekem yolundaki tepeden bir pikap düştü. Kırmızı çizgileri olan bir pikap. Fırat abinin. O öldü.
Dilinizle değil, elinizle dövün bakalım. Benden size izin, anasından.
Çocuk aklım pek ermedi ama bir ayıptan, bir utançtan söz ediliyor. Anam da Hayriye teyzem de. Neydi o ayıp teyze? Nasıl bir ayıptı ki seni onlarca yıl toprağından etti. Kardeşinden, bacından etti. He?
Gün geçtikçe söylemek daha da zorlaşıyor abla.